Her salı olduğu gibi Akıllı Tarım'dan merhaba. Ben İrfan Donat. Bugün Türkiye'nin hayvancılık politikasına biraz süt sektörü özelinde bakacağız. Zira gündem haftalardır ayçiçek yağı ve ekmek un dengesindeydi ama yavaş yavaş yem fiyatlarındaki artışla beraber et ve süt ürünlerine de kaydı. Dolayısıyla bu hafta bu konuları biraz daha derinlemesine işlemeye çalışacağız. Çünkü bir taraftan artan girdi maliyetlerini konuşuyoruz. Diğer taraftan sabit tutulan çiğ süt fiyatları ve üreticinin zarar etmesiyle beraber anaç hayvan kesiminin devam etmesi, bunun et fiyatlarına, et sektörüne yansıması ve günün sonunda da işte üreticinin de tüketicinin de çok memnun kalmadığı bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Önümüzdeki dönemler biraz riskli bu açıdan. Biz o yüzden biraz öncü bir uyarı niteliğinde program yapalım istedik. Bugün TÜSEDAD Başkanı ile birlikte Sencer Solakoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi süremizi iyi kullanmak adına hemen konuya gireceğim.
Buyurun.
İsterseniz sıcak konudan başlayalım. Çünkü bugün yem fiyatlarını konuşuyorsak tıpkı diğer tarım emtiyasında olduğu gibi Rusya-Ukrayna krizinin etkisi biliniyor.
Evet. Evet. Evet.
Arpadan buğdaya, işte soyadan bütün neredeyse tarım emtiyasında rekor seviyeler test edildi son haftalarda. Türkiye açısından da baktığımızda biz yem ham maddesinde kesif yem tarafında özellikle %55-60 neredeyse yıllar bazında değişmekle birlikte ithalata bağımlı durumdayız. Orada nedir son durum? Sizden alalım.
Orada şöyle son gemilere izin verilmesi ve yapılan diplomasilerin başarısı sonucunda belli gemiler gelmeye başladı. Novorossiysk limanından gemiler kalkabiliyor. Türkiye bu arada istisna çünkü Rusya hem bazı Türkiye Cumhuriyetlerine hem Avrupa Birliği'ne tahıl ihracatını tamamıyla durdurdu. Orada diplomasi sonuç verdi. Bizim açımızdan avantajlı ve şöyle bir şey var. Üreticilere buradan belki müjde olarak verilebilir. Yem fiyatlarında bugün itibariyle belli bir miktar düşüş yolda. Yem sanayicileriyle gelmeden önce görüştüm. Bu iyi bir haber ama tabii genele baktığınız zaman kesinlikle bugüne kadar geldiğimiz artışın yanında gelecek olan indirim çok cüzi olacak. Ama tedarikte problem olmaması açısından özellikle kepek çok büyük sıkıntı.
Devede kulak gibi.
Sektörün yemin %30'unu teşkil eden kepeğin %50'si Rusya, Ukrayna'dan geliyordu Türkiye'ye. Dolayısıyla onunla ilgili muhakkak diplomasinin devam ettirilip çözülmesi lazım. Yoksa Türkiye'de gerçekten bu konuda yem fabrikaları şalter kapatabilecek duruma gelecekler.
Tabii onlar kapatırsa bu sefer hayvancılık tarafında ahırlarda risk olacak.
Tabii.
Şimdi süt yem paritesi normal şartlarda dünya standartları için 1 kilogram yem karşılığı 1,5 kilogram 1 kilogram süt satışında 1,5 kilogram yem alabilmesi lazım ki üretici ayakta kalabilsin. Bu bazen Türkiye'de 1,3 olarak parite dile getiriliyor ama dünya standardı 1,5, onu biliyoruz.
Evet.
Şimdi maliyet artışları Türkiye'ye özgü değil, onu da biliyoruz.
Evet.
Ben Türkiye'de şu anda süt yem paritesini merak ediyorum ama onunla beraber dünyadaki pariteyi de süt fiyatlarını ve yem fiyatlarının seyrini de merak ediyorum ki Türkiye burada ayrışıyor mu yoksa aynı tarafta mıyız?
Şöyle İrfan Bey, bir kere biz dünyadan farklı bir ölçüme gidiyoruz. Türkiye benim bildiğim kadarıyla dünyada en çok hazır yem tüketen ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla biz 19 proteinli bir yemin fiyata olan endeksini yaptık. Dünyada bunu yapan başka bir ülke yok. Dünyada genel yemleme maliyeti üzerinden 1,5 hesap ediliyor. Biz kendimizce Türkiye'de farklı bir formül uyguladık ve işte 1,5, 1,3 farklı farklı şeyler konuşuluyor. Bizim ayrıştığımız nokta şu. Biz 3 yıldır yem maliyetlerinde ciddi artış ki 2020 yılında dünya ortalamasının %23 daha pahalıya yedirmişiz hayvanlarımıza yemi. Bunun sebepleri var. Ayrıyeten konuşulabilir ama derin bir konu. Ama buna karşın süt fiyatlarımız dünya ortalamasının hep altında gitmiş. Bu şu anlama geliyor. Türk çiftçisi 3 yıldır para kazanmıyor. Bu bunun belgesi. Yani bu IFCN'in de açıkladığı raporla sabit bir şekilde. Bu makas şu anda inanılmaz derece açıldı. Şöyle söyleyeyim. 1 kilogram yem 6 lira 20 kuruş bugün itibariyle. 1 litre süt 4 lira 70 kuruş. Yani 0,7'ye falan geliyor herhalde. Yani 1 litre süt sattığınız zaman 700 gram civarında bir yem alabilir durumundasınız. Ki bunun sonucu da bugünkü TÜİK rakamlarına da yansıdı. Sütteki düşüş. Keşke sütte sadece düşüş olsa. Bu kesilen inekler ve ciddi bir anaç kesimi var. Bu ciddi anaç kesimiyle beraber et tedariğine yansıyacak. Bunların hepsi eninde sonunda evet çiftçiye zarar ama en çok tüketiciye zarar verecek. Çünkü arzda ciddi bir daralma söz konusu.
Arzda daralma, talep tarafındaki dengesizlik, hepsi üst üste gelince sektör hakikaten işin içinden çıkılmaz bir noktaya gelmiş durumda.
Bir konu var orada taleple ilgili, talep çok düştü Türkiye'de. Yani biz hem et tarafında hem süt tarafında, şarküteri tarafındaki düşüşü net bir şekilde görebiliyoruz.
Değil mi?
Yemde %50'ye yakın talep düştü. Yani daha az yem satılıyor Türkiye'de. Demek ki daha az hayvan besleniyor veya beslenenler de ancak doyuruluyor, beslenmiyor diyebiliriz. İnsanlarda da var aynı sıkıntı. Ama bunun bir sonraki aşamasına gittiğiniz zaman biz ciddi bir turizm geliri beklentisi içindeyiz. Ve biz bunu daha önce de uyardık Aralık ayında. Türkiye'de turizmle beraber sadece maliyet baskısından bir fiyat artışı değil, şimdi talepten dolayı da bir fiyat baskısı gelirse gıda enflasyonunda çok ciddi bir artışa sebep verecektir ve bu kontrol edilemeyecek bir şey arz talep dengesi olduğu için.
Böyle bir durumda bununla başa çıkmanın üretimden başka bir çıkar yolu yok. Yani üretim, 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 üretim yapmamız lazım.
Tabii şimdi üretim yapılması lazım ama üretimde karlı ve sürdürülebilir olması lazım. Ben de yayından önce şöyle bir baktım rakamlara. Çok değil, Mart 2021'de geçen yıl bu zamanlar 2 lira 80 kuruşmuş USK'nın sitesinden alarak söylüyorum çiğ süt referans fiyatı.
Evet.
Mart 2022 itibariyle 4 lira 70 kuruştayız şu anda.
Evet. Evet.
Yani son bir yılda baz aldığımızda çiğ süt fiyatındaki artış %68. Aynı dönemde yem ham maddelerindeki ortalama fiyata baktım %149 artmış. Süt yeminde %121 artmış. Hatta pandeminin başladığı dönem, çünkü kırılma noktası orada, Mart 2020'den son 2 yılda baktığımız zaman yem fiyatlarındaki artış %226.
Evet.
Şimdi dolayısıyla besi, süt fark etmiyor. 3 aşağı 5 yukarı paralel gidiyor.
Tavuk, hepsi.
Tavuk keza öyle ki yumurta ve tavuk eti fiyatları çok tartışılıyor.
Evet. Evet.
Bugün şimdi 0,7'ye kadar parite geriledi dedik.
Evet.
Maliyetleri hesap edersek, işte kar marjını hesap edersek olması gereken seviye üreticinin, çiftçinin beklediği kaç?
Yani şöyle söyleyeyim, dünya ortalamalarına yaklaşmak zorundayız. Dünya ortalamalarına yaklaştığımız zaman da 8 lira mertebesine geliyoruz. Ama şimdi bugün süt fiyatını çiftçinin eline geçen 4.70'ten 8'e çıkartırsanız şayet bunun rafa yansıması ve insanlara çok büyük bir şok etkisi yaratacaktır.
Çok ciddi olur.
Ama burada bunun yöntemleri var. Biz geçen hafta işte farklı bakanlıklarla görüşmeler sonucunda şuna ulaştık. Dedik ki 3.4 milyar TL'lik bir bütçeyle en azından Ramazan'ın sonuna kadar ciddi bir destekleme verilip üreticiye fiyatların sabit kalmasını sağlayıp, eğer o arada işte savaşta bir gerileme olabilir, Türk lirasında bir değer kazanma olabilir, bu tip umutlar da var çünkü. Bunlar gerçekleşirse ona göre fiyatı belirleyelim. İşte bugünlerde de bakanlıklar düzeyinde bu konu tartışılıyor. Yani biz dedik ki 2 lira civarında bir destek verin, en azından bu halka çok fazla yansımasın ve sürdürülebilir. Yani bütçesiyle her şeyle yapılabilecek bir proje. Umudumuz bir an evvel bunun yapılması. Şu anda her geçen gün çiftliklerdeki kesim, inek kesimi, anaç hayvan kesiminde artışla giden bir ivme var. Bu ivmeyi nasıl kontrol altına alabiliriz fiyat düzeltmesi haricinde aklımıza bizim bir fikir gelmiyor açıkçası.
Şimdi 2008'de de benzer senaryo konuşuluyordu, yani yaşandı daha doğrusu, konuşuldu değil. Krizdir resmen hayvancılık açısından ve 1 milyon baş civarında hayvanın kesime gittiğini biliyoruz.
Evet.
Anaç hayvanın kesime gittiğini biliyoruz ki sonrasında milyarlarca dolarlık ithalat hem et hem süt piyasasının gibi bir rakam, fatura çıkmıştı.
Evet. 9.2 milyar dolar. Evet. Evet.
O zamanlar 1 milyon baş hayvanın kesime gittiğinden bahsediyordu.
Evet.
Şu anda tahmini, tabii resmi bir rakam yok ama tahmini kesime giden hayvan sayısı ne kadar sizce?
Biz hani resmi rakamla bizim ölçümlerimiz arasında bir çarpan oluşturduk ve buradan yaklaşık 1.7 milyon civarında bir anaç kesildiğini düşünüyoruz. Bunun da Türkiye maliyeti emtia fiyatlarının çok artmasından dolayı Herhalde 16-17 milyar dolar mertebesinde şu aşamada bir maliyeti olacağını hesap ediyoruz. Ama dediğiniz gibi bunlar tahmini, çünkü data paylaşımı ile ilgili bir sıkıntı var. Bir de ne yazık ki talihsiz bir dönem bakan değişikliği oldu malumunuz. Yeni bakanın gelmesi ki işin içinden gelen bir insan olmasını çok olumlu ve sıcak karşılıyoruz. Bu geçiş döneminde tam krizin göbeğinde olduğumuz bir dönemde olması üreticiyi çok endişelendiriyor. Yani o yüzden kesim durmuyor ve durdurulamıyor. Çünkü insanlarda artık 3 yıldan beri sermayeler eridi. Şöyle düşünün, bir köylü 10 bin lira sermayesi var, onunla yem alıyor. Şimdi eskiden 2 bin lira harcadığı yem bugün olmuş 5 bin liraya yakın. Çeviremiyor, yani sermayesi yetmiyor esasında. Bunun için inek kestirmek zorunda kalıyor. Sermayeyi tamam veya borç almaya gidiyor. Sermayeyi tamamlayamıyor. Bunu yem sektörü de yaşıyor. Yani bugün bir gemi mısır, işte DDGS dediğimiz bir yem getirseniz 25 milyon dolar, bugün 25 milyon doları Türk lirasına vurup o kadar bankada limiti olan kaç tane şirket var diye baktığınız zaman burada da ciddi bir kısır döngü içerisinde sermayesizlik de sektörü şu ara çok vurmuş durumda.
Şimdi kırmızı et tarafında belki bugün kasaplarda biz dana eti yediğimizi düşünüyoruz ama çoğunlukla muhtemelen inek eti satılıyor.
Tabii, evet.
Şimdi o noktayı biraz açalım. Yani insanlar, özellikle çiftçi, üretici, deyim yerindeyse altın yumurtlayan tavuğunu niye keser? Çünkü inek, düve eşittir. Besi materyali yarın bir gün çıkacak, yani buzağı çıkacak, ondan üretimini devam ettirecek.
Tabii. Evet.
O sürece getiren nokta da önemli. Bugün karkas fiyatları da ciddi şekilde hareketlendi.
Artıyor. Evet.
Mesela hem dişi tarafında hem de erkek tarafında nasıl şu anda fiyatlar?
Şöyle dişi taraflarında 70 liraları buldu fiyat. Erkekte 82-85 bandında gidiyor karkas. Kemikli et bu, yani karkas herkes anlayamıyor. Kemikli et daha mezbahada.
Hayvanı kestik, derisini yüzdük, iç organlarını çıkarttık, kemikli hali.
Evet. Evet. O kemikli hali. Ondan sonra proses edilecek nakliyeleri var vesaire.
Tabii.
Biz bunun ileriki dönemlerde daha da artacağını düşünüyoruz. Çünkü eskiden 2008'de mesela hayvan kesildi ama yurt dışından, Avrupa'dan ithalat ucuzdu. Dolayısıyla Avrupa'dan telafi ettik. Şu anda Türkiye'deki fiyatlar çok düşük. Avrupa çok yüksek. Avrupa'dan ithalata başladığımız zaman bir de sıkıntı var. Geçen gün bir duayen, sektör duayeniyle konuşuyordum. Mesela İsviçre'de et yok. İsviçre et açığıyla şu anda karşı karşıya ilk defa. Yani savaş her tarafı birazcık etkiledi açıkçası. Polonya'da çok ciddi anlamda et sıkıntısı var. Biz Polonya ve İsviçre'den ithal etmiyoruz direkt ama bunların ikisi de hayvancılığıyla meşhur. Polonya özellikle hayvan kumbarası gibi Avrupa'nın. Orada hayvanın parasıyla bile bulunamaması Türkiye'yi ve Türkiye'deki fiyatları etkileyeceğini görebiliyoruz. Turizmin patlamasıyla beraber et talebindeki artış, mevcut ahırların boş olması Eli mahkum eninde sonunda demek ki bu karkas 100-110 liralara kadar çıkacaktır. Bu da ne yazık ki kasapların sattığı kıyma fiyatının da en az bir %30, %40 daha artacağı gibi gözüküyor.
Şimdi ithal etmediğim, yani ithal ediyoruz ülkelerden ama mesela dediğiniz gibi ithal etmediğimiz ülkelerde fiyat artıyorsa ister istemez onlar da yarın gün bizim ithalat tedarikçimiz olan ülkelerden muhtemelen aynı ürünü talep edeceği için fiyat artacak ama şimdi eskiki dönemde yok.
Tabii öyle oluyor zaten.
O biraz önce değindiğiniz nokta önemli. Eskiden yurt dışında mal ucuzdu, ithal ediyorduk. İşte gümrük vergisi yeri geliyor indiriliyordu. Bu hububat tahıl grubu için de geçerli ya da diğer ürünler için. Ama şu anda dünya fiyatları da yüksek ve Türkiye'de kapasitelerdeki düşüş, ahırlardaki boşalma ve fiyatlardaki artışla beraber tekrar bir spekülatif olarak ithalat lafları da geçmeye başladı. Bugün bir hayvan ithal etmeye kalksanız maliyeti ne kadar şu anda kabaca?
Yani şöyle söyleyeyim, bugün biz ithalata kalkışırsak 5,5 ila 6 euro fiyata gelecek karkas. Yani 100 liralara, onun ama Türkiye'ye getirilmesi, nakledilmesi, işlemlerinin yapılması işte demin bahsettiğim fiyatlara gelecek. Şimdi bence şu çok önemli, insanların anlaması lazım. Hem Covid salgını hem savaş gıdanın ne kadar stratejik ve önemli olduğunu çok net bir şekilde ortaya koydu. Bizim mesela TMO'nun Toprak Mahsulleri Ofisi buğday fiyatlarında, mısır fiyatlarında ucuz olsun diye fiyat açıklıyor. Ama o mesela yurt dışında gidiyor 5 liraya 300 dolara, 400 dolara buğday alıyor ama yurt içinden aldığı buğday için 2500 lira. Şu anda girin web sitesinden görebilirsiniz, bir fiyat deklarasyonu var. Bu sefer Türkiye'deki çiftçi fiyatın hasatta ne olacağını bugün bilemediği için imtina ediyor, korkuyor. Ya fiyat yine düşük olursa, çünkü geçtiğimiz bakan döneminde özellikle TMO hep hasat döneminde ucuz fiyatlar açıp bir de ithalatı sopa olarak kullandığı fiyatı baskılamak için. O yüzdendir ki hep üretimde bir düşüş veya aynı seyir oldu, bir artış olamadı. Bundan bir an önce vazgeçilip işte bu dönemde gördük, bizim üretmemiz lazım. Eskiden biz %130 gümrük vergileriyle korunuyorduk Türk çiftçisi olarak. O zaman da üretiyorduk da. Şimdi baktığınız zaman vergileri sıfıra düşürdük. Rusya ne yaptı? Bizim düşürdüğümüz vergiyi aldı, kendisi koydu. Yine bize gelen fiyat aynı oldu. Dolayısıyla bizden çıkan para aynı oldu ama bizim çiftçimiz kaybetti. Bizim bir an önce bu stratejileri üretim odaklı bir hale almamız, bunu da Sayın Yeni Bakanımızla yapabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü o sektörün içinden, üretimin içinden gelen bir insan. Umudumuz o, öyle söyleyeyim size.
Çünkü dediğiniz gibi ithalat burada çözüm olmuyor. Zaten belki de ithalat noktasına nasıl geldik sorusunun cevabı üzerinde kafa yormak gerekiyor.
Evet.
Bu tür spekülatif şeyler içeride zaten kırılgan haldeki üretimi daha da kırılgan hale getiriyor ve gerçekten insanlar üretmekten kaçınıyor.
Evet.
Çünkü yarın bir gün ben bu maliyetlere katlandım, ürettim, tam hayvanı kesime göndereceğim. Eğer ucuz et gelirse ya da ithalat kapısı açılırsa ben daha da batarım mantığıyla bu işten kaçıyor.
ESK işin neresinde? Hiç ismi pek geçmiyor Et ve Süt Kurumu'nun, aslında tam da merkezinde olması lazım. Toprak Mahsulleri Ofisi'ni geçiyor. Bu arada o noktayı da ileteyim. Toprak Mahsulleri Ofisi'nden son 4 ayda merkezi yönetim bütçesinden 4.4 milyar liralık bir transfer, kaynak aktarımı yapıldı. Sadece Şubat'taki TMO'ya bütçeden ayrılan pay 1.26 milyar lira. Dolayısıyla hazinede muhtemelen tarihin en büyük zararını TMO üstlenecek.
Ve gerek yok ve işe yaramıyor. Yani sonuca hizmet etse, halkımız daha ucuza eti sütü yiyebilecek olsa bu desteklerle varsın yapsın. Tam tersi oluyor. Türkiye'deki üretimi esasında baltalıyor. Biliyor musunuz işin özünde şu var İrfan Bey, istişare kültürü. Yani hep aynı kafadan olan insanların masa etrafında oturmasındansa farklı fikirleri olan insanların masa etrafında oturup her bakış açısını iyi dinleyip istişare yaparak, ki bu geçtiğimiz 3 yıl ne yazık ki bakanlıkta çok fazla yapılamadı. Şimdi şu anda görüyoruz sahada ve istişareler yapılıyor. Bu çok büyük bir eksiklikti. Belki bu tip hatalar, hata olarak ben tanımlıyorum. Ben bir hububat yetiştiricisiyim aynı anda. Büyük hayal kırıklığı. Tam mısırımı hasat etmişim. TMO bir fiyat açıklıyor. Beklentimin %30, %40 altında. Bu sefer verdiğim emekten dolayı üzülüyorum. Ya bu işi yapmamak gerekir noktasına geliyoruz. Öyle olmamalı. İyi ki üretmişim. Önümüzdeki sene daha çok nasıl üretirimi kafa yormaları lazım. ESK'yı da TMO'yu da çiftçinin destekleme kuruluşlarından sopa haline getirdiler. Yani çiftçiye gösterdikleri sopa, ki ben bu Sayın Bakan'ın tabiridir, eski bakanın tabiri olduğu için söylüyorum. Hani çiftçiyi terbiye etmek için kullanılan bir sopa haline getirdiler. Eskiden bu böyle değildi. Eskiden üretiyorduk. İnşallah eski haline döner.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Yani çok tüketici olarak soruyorum bunu. İşin içinde değilim. Sadece nacizane sektörü takip ediyorum yıllardır. Talep tarafında zayıflık var. Fiyatlar düşük. Ama bir taraftan da kur ithalat tarafında elimizi zayıflatıyor ama ihracat tarafında elimizi güçlendiriyor. Süt tozu gibi bir elimizde enstrüman var diye düşünüyorum. Yapılıyor da bu arada ihracat.
Çok ihracat yapılıyor, evet.
Ama daha da yapılamaz mı? Mesela süt tozu fabrikalarının kapasitesinin yeterli olmadığını, full kapasite çalıştığını biliyoruz.
Evet.
Krema keza öyle. İhracat pazarları bu noktada aç diye de biliyorum. Yani burada biraz daha proaktif bir politika izlense de içerideki fiyat istikrarını sağlamada enstrüman olarak kullanılamaz mı?
Evet. Şöyle, bu enstrümanları kullanmak için bunlar hassas mekanizmalar. İşi iyi biliyor olmak lazım. Şimdi size bir örnek vereceğim. Şu anda Tarım Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı'ndan yetki alıp krema ihracatını kapatmakla dan bahsetti. Şimdi bu süt tozu ihracatını da durduracak bir hamle. Mantık şuydu: İçerideki arzı arttırdığımız zaman fiyatları düşürürüz gibilerinden düşünüyorlardı ama birbiriyle hiç alakası yok. Tam tersine bu sefer sütler alınmayacaktı ve daha çok çiftçi ve üretim sektelenecekti. Bakın gübrede büyük bir hata yapıldı. İhracat kısıtlaması getirildi. Halbuki Güney Yarımküre'de şu anda kullanılabilecek birçok gübre var ve fabrikalar çalışıp oraya ihracat yaparlarken genel giderlerini düşürüyorlardı. Bütün gübrelerin ihracatını kapattılar.
Biz gübrelerde çoğunlukla ham maddesini ithal ettiğimiz ürünler. Burada proses edip ihraç ediyoruz. Ama asıl amonyak gibi gübrenin ham maddesi olan bir ürünün ihracatını kapatmadılar. Yani yapılması gerekenin tam tersi yapıldı ve bu sektöre müthiş bir baskı yaratıyor. Şu anda ürede
Ne içeride fiyatlar düştü ne de bir taraftan da dövizden oldu.
tersine döndü. Bakın üre fiyatlarında %106 bir zam geldi bir hafta içerisinde. Amonyağın acilen durdurulması, ihracatının durdurulması, normal gübrenin de serbest ekonominin bırakılıp ihracatının sağlanması lazım. Sezona giriyoruz, gübre atacağız. Yani benim buğdayım var şu anda. Üre atmam gerekiyor. Bir hafta içinde %106 zamlandı. Bunların hepsi sonra hayvan yemi olarak da ete, süte sırayla yansıyacak. Yani yeni sistemdeki bu yeni bakan değişiminden sonra daha liyakatli, işi bilen kadroların bir an önce bu tip hataları frenleyip yeni bir yol çizeceklerini umut ediyoruz. Çünkü önümüz çok parlak gözükmüyor gıda tedariki açısından.
Son 30 saniye eklemek istediğiniz cümle var mı? Yani özellikle şu acilen atılmalı, yapılmalı dediğiniz. Konuştuk ama.
Bugün belki dün yapılması gereken bir şeydi. Derhal sütle yemin bir pariteye oturtulup artık müzakere sistemiyle değil, Ulusal Süt Konseyi vesaireyle değil, bir tane bilgisayar düğmesiyle parite üzerinden çiftçi enflasyonun sebebi de değil, çözümü de değil. Çiftçinin üzerinden üfenin, üretici fiyat endeksinin ile tüketici fiyat endeksi arasındaki %50'yi çiftçinin sırtına yüklemekle bu gıda enflasyonunu durduramayız. Ancak üreterek durdurabiliriz. Bu sebepten dolayı bir an evvel bir parite artık fiyatı konuştuğumuz bir Türkiye'ye tahammülümüz yok. Üreticiler olarak bugünden tezde fiyatın netleştirilip, beyan edilip gerekiyorsa her ay revize edilmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.
TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu ile birlikte bugün işin süt tarafına değindik ama dediğimiz gibi süt ve et birbiriyle bir bütün ve bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Zira kısa vadede palyatif çözümler orta ve uzun vadede çok daha fazla fatura, maliyet olarak karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla olaya biraz daha bütüncül bakmakta fayda var. Hep söylüyoruz, tüketiciyi korumanın yolu üreticiyi korumak ve motive edip ürettirmekten geçiyor diye. Yarın her çarşamba olduğu gibi saat 12.30'da Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Şimdi hoşça kalın.